Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömür. Ama evet arkadaşlar. <laughs> Girişimi bu sefer yapmayacağım arkadaşlar. Bugün sizlere Melodika ile Arkadaşım Eşeği çalacağım. O zaman çalmaya başlayayım şimdi. Evet. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beğendiyseniz buradaki like tuşuna ve beğenmediyseniz inşallah beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de şuralarda bir yerde bir dislike tuşu var. Oraya basabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada bir yerlerde abone ol tuşu var. Oraya da basarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz piyano değil. Şöyle bir şey işte. Gözüküyor mu? Bak şöyle bir şey arkadaşlar. Kamera orada olduğunu. Kamera nerede? Heh. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir şey de çaldım. Adı Melodika diye geçiyor. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.